13 Aralık Pazartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hazırlamış olduğum maç tahminlerini paylaşacağım. Paylaşmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu izledikten sonra beğeni ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden sonra arkadaşlar bu hafta sonu biraz maçlar kısır geçti. Hani inanın bayağı bir etkilendik diyebiliriz. Çünkü çoğu maç üst bitmedi, alt bitti. Özellikle İngiltere Premier Ligi'nde, İtalya Ligi'nde. Tabii bu hafta birazcık sıkıntılı geçti ama umarım bu önümüzdeki hafta bunu da telafi edeceğimize inanıyorum. Bugün pazartesi günü fazla maç yok arkadaşlar. Kendinizi üzmeyecek şekilde, kendinizi fazla riske atmayacak şekilde kuponlarınızı yapabilirsiniz. Bugün benim hazırlamış olduğum 3 tane maç var arkadaşlar. Tabii bu maçlar için birazcık da sürpriz bir şey vereceğim arkadaşlar. Oranlar vereceğim. Umarım onlar da gelir ama özellikle ben ideal kuponda bugünün gelebileceğini düşünüyorum. Yani güvenim bayağı bir yüksek diyebilirim. Evet, bugün 3 tane maç hazırladım arkadaşlar sizler için. Galatasaray Sivas maçı, Gaziantep Fener ve Roma Spezia maçı. Avrupa'da biliyorsunuz Galatasaray gayet iyi bir şekilde gruptan namağlup şekilde lider çıktı. Son 16'ya kaldı. Ama tabii Avrupa'da oynadığı futbolu ligde oynayamıyor. Daha doğrusu oynamıyor demeyelim de arkadaşlar. Oynatmaya müsaade etmiyorlar. Çünkü karşısındaki takımlar her zaman kapanan takımlar oluyor. Ben bu maçta Galatasaray ve Sivas maçında arkadaşlar ben Galatasaray'ın ligde devamlı hani hatalardan kaynaklı gol yediğin, yani gol yiyor. Öyle söyleyeyim. 21 atıp 19 gol yemiş 15 maçta. Ben Sivas'ın da Galatasaray karşısında kendi evinde gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani Sivas'ta Galatasaray'a boş geçmeyecektir. Oranlar da bu aynı şekilde yüksek zaten. 2.55'e 2.15. Yani Galatasaray gibi büyük bir kulübe 2.15 gibi güzel bir oran vermiş. Ben bu maçta arkadaşlar fazla uzatmadan ideal kuponda karşılıklı gol var 1.59 seçeneğini kuponlarınıza koyabilirsiniz. Ben bu maçta Sivas'ın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde Galatasaray da gol bulacaktır ve var olacaktır. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Gaziantep Fenerbahçe. Fenerbahçe Avrupa'da Konfederasyon Ligi'ne kaldı arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin Trabzon'un puan kaybettiği bir haftada Fenerbahçe'nin Gaziantep karşısında kazanacağını düşünüyorum.
Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Benim bu maçtaki <clears throat> favori oranım Fenerbahçe'nin deplasmanda en az 2 gol atabileceği yönünde. Yani 1.86 oranı kuponlarınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benim ideal kuponumda ikinci maçım. Üçüncü maçımıza geçersek arkadaşlar Roma Spezia. Roma Spezia maçında arkadaşlar Roma'nın favori olduğu bir maç. Yani istatistiklerine baktığımız zaman da arkadaşlar son maçları hep 3, 3.5 üstü bitmiş. Ben yine Roma'nın Spezia'ya en az 3 gol atabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden benim tahminim Roma Spezia maçında 2.5 üst arkadaşlar. Bu ideal kuponumuz. Tekrardan bakmak gerekirse şöyle göstereyim size. Sivas Galatasaray maçı karşılıklı gol var. Gaziantep Fenerbahçe deplasman 1.5 üst. Roma Spezia maçı 2.5 üst arkadaşlar. Size bugün bir tane de sürpriz kupon vermek istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu bu 3 maç için bir sürpriz kuponum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sivas Galatasaray maçına ilk yarı 0, ikinci yarı 2. Ben Galatasaray'ın formu yakalamışken kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 0, ikinci yarı 2 şeklinde kuponlarınızda, sürpriz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Yani almak istiyor, kafanıza yatıyorsa arkadaşlar alabilirsiniz. Fenerbahçe Gaziantep karşısında pek zorlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ben bu yüzden Fenerbahçe maçında ilk yarı 2, ikinci yarı 2 şeklinde 2.70 oranı kuponlarınızı alabilirsiniz. Çünkü ilk yarıdan baskıyı kuran bir takım Fenerbahçe. Yani bazen gol yollarında sıkıntı çekse de şu aralar formda ve lige adapte olmuş durumda. Ben bu yüzden Gaziantep Fenerbahçe karşısında 2.70 oranının güzel bir oran olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve son maçımız Roma maçı arkadaşlar. Roma Spezia maçında bol, bol gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar ben bu maçta. Bu maçta ben Roma'nın Spezia karşısında en az 2 fark atacağını düşünüyorum. O yüzden handikaplı 2 arkadaşlar. 3.05. Gayet güzel bir oran. Ben Roma'nın yani 3 farkla yeneceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden Roma maçında da handikap 2, 3.05'ten kuponlarınıza, sürpriz kuponlarınıza alabilirsiniz. Bugünkü tercihlerim böyleydi arkadaşlar. Umarım kuponlarınızı ekleyip kazanç sağlayabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.